Selam millet, ben Şefik ve bu da Formula TOP isminden tahmin edeceğiniz üzere bir Formula 1 oyunu. Zaten ismine bakmasanız da arka tarafta pistte turlayan Formula 1 arabalarını görüyorsunuz. Nisan ayında erken erişime sunulduğu oyun bir yıl kadar erken erişimde kalması planlanıyor. Tek bir yapımcı tarafından geliştiriliyor, Finlandiyalı bir yapımcı tarafından. Ve en önemlisi şu an itibariyle Steam Atölye desteği var. Bu da ne demek? Mod yapımcıları oyunu hemen gerçek dünyaya aktarabilir demek. Şu an oyunda çok az sayıda pist var. 5-6 tane pist var yanlış hatırlamıyorsam. Quick Race ve Championship modları var. Onun dışında kariyer modu olması planlanıyor. Asıl plan o. Ki kariyer modu olduğu zaman oyun çok daha sürükleyici ve heyecanlı olacaktır diye düşünüyorum. Hemen oyuna geçiyorum. Çok fazla konuşmayayım. Online modu da var bu arada. Time Trial ve Multiplayer yarışlar için. Ama tabii bağımsız bir oyun ve adını çok duyuramadığı için de oynayacak çok oyuncu bulamayabilirsiniz. Yani arkadaşlarınızla beraber bir araya gelmeniz gerekebilir. Lokale bastığınızda Quick Race ve Championship var. Kariyer dediğim gibi şimdilik yok. Quick Race'e basıyorum. Burada yarışın mesafesini, oyunun hızını, işte onun dışında gridin nasıl sıralanacağını, bir sıralama turu yapacak mısınız, yapmayacak mısınız onu seçebiliyorsunuz. Onun dışında zorluk seviyesi var. Oyun biraz zor. Yani şöyle diyeyim, Beginner'da yarışları kazanıyorum. Ama arttırdıkça kazanamıyorum. Hatta inanılmaz fark yiyorum. Belki biraz daha adapte olmak lazım oyuna. Onun dışında yapay zekanın ekstra hatalar yapıp yapmayacağını seçebiliyorsunuz. Bir yarışı oynamak yerine izleyebiliyorsunuz. Bu da ilginç aslında. Hani bir yarış açıp böyle kendi kendinize izleyebilirsiniz. Belki şey yapabilirsiniz, ne bileyim. Yarış tahmini gibi. Gerçi bütün pistler olmadığı için böyle kendi kendinize işte F1 takvimindeki bir yarışı açıp onu yarıştırıp böyle bir yarış tahmini yapamayabilirsiniz. Ama yine de ilginç bir seçenek olmuş. Oyunda pit stop var, lastik aşınması var. Yağmur şansını ya kapatabiliyorsunuz, yani hiç yağmur olmasın diyebiliyorsunuz ya da bu ihtimali arttırabiliyorsunuz. Bu tip seçenekler var. En kolay modda oynayayım diyorum. Ya da hadi birazcık zorlaştırayım. Devam diyelim. Burada pist seçiyorsunuz. Avustralya var, Belçika var, Brezilya var, Kanada var, İtalya var, İspanya var. RRC Park Ring diye. Bu arada bayağı pist varmış ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane pist varmış. Belçika yeni geldi. Bu güncelleme gelir gelmez zaten hemen bir video çekeyim dedim artık oyuna. Belçika'yı seçelim. Dediğim gibi mod desteği sayesinde araç kaplamaları direkt olarak oyuna eklenmiş. Çok da güzel yapılmış. Gördüğünüz gibi Red Bull araçları, Ferrari bayağı iyi yapılmış bu arada. Araç tasarımlarında bir fark yok. Tek bir tasarım var tabii ki ama en azından kaplamalarla bu fark daha net olarak ortaya çıkıyor. Bu arada oyunda araçları küçük görüyorsunuz. Yani bu tepeden oynanan bir oyun, 3 boyutlu. Ama hani buna rağmen bayağı detaylı çalışılmış diye düşünüyorum. Helal olsun kim yaptıysa, adını unuttum mod yapımcısının. Şöyle bakalım. Bu arada araçların hızları, hızlanması ve viraj alma değerleri var. Diyelim bunlardan memnun kalmadınız. Bunları kendiniz değiştirebilirsiniz. Yani modu kurduktan sonra klasöre girip değerler var orada. O değerler üstünden bunlarla oynayabilirsiniz. Şöyle tüm araçları da göstereyim. McLaren'i de gördük. Alfa Romeo'yu da gördük. Aston Martin, Haas ve Alpha Tauri ve Williams. Şimdi ben Verstappen'i mi seçeyim? Hadi Verstappen'i seçeyim. Bu arada mod değerlerinde aracın, daha doğrusu aracın performansı dışında pilotların reytingini de değiştirebiliyorsunuz. O da etki edebiliyor performanslara. Verstappen'i seçelim. Şu mouse'u da şuradan alalım.
Ve hemen bir tane yarış yapalım. Bu pistte aslında bayağı bir tur attım ama zorluğu arttırdığım için muhtemelen sonuncu olacağım. Çünkü gerçekten oyun zor. Bu arada görsellik bir tepeden oynanan yarış oyunu için bayağı iyi bence. Pistin dışına çıkmanız sizi yavaşlatmak dışında lastik aşınmasını da arttırıyor. Benim yaptığım yarışlarda fark ettiğim şey bu oldu. Bu arada yani çok bıçak sırtı dönüşler yapmanıza rağmen kötü tur dereceleri alıyorsunuz. Yani oyunun en zor seviyesinde kim yarış kazanabiliyor çok merak ediyorum. Biraz araştırmam lazım. Gerçekten zor oyun. Ya zor derken yapay zeka çok hızlı gidebiliyor. Yani en düşük seviyede yarış kazanıyorum dedim. Onun bir altında yarış kazanamadım henüz. Aslında kazandım ya. Avustralya'da o kadar çok yarıştım ki orada biraz yarış galibiyeti aldığım olmuştu. Pistler gördüğünüz gibi gerçek pistlerin tasarımına çok benzemekle beraber lisanssız tabii ki öyle Spa falan yazmıyor. Belçika yazmışlar. Bakalım ya, fena bir tur atmadım. Kaçıncı oldum? Hemen göreceğiz. 12 fena değil ama gördüğünüz gibi ben 55 attım. En sondaki 56.1 atmış. 1.1 var. Zirveyle aramda da aslında öyle bir şey var. Bir tane hata yaptım aslında. Modun bu arada değerlendirmesine bu şeyden bakabilirsiniz. Şimdi 13 tur var. Tek pit stopla Spa'daki yarış bitmiyor. Ben burada yarışmıştım. Medium'la başlayıp medium medium soft yapılabilir belki. Medium'la başlayalım. Bu arada bol bol çarpışma göreceksiniz. Buna hazır olun. Ne biçim kullanıyorsun demeyin. Biraz kasaplık yapmanız gerekiyor. Yapay zeka da yapıyor. Yapay zekanın beni zorla pite sokmuşluğu var çarparak. Hani öyle bir kasaplıktan bahsediyorum. Bu arada yapay zeka hata da yapıyor. Sizi dışarıda itebiliyor. Siz de onu itebiliyorsunuz. Bir sıkıntı olmuyor. Ceza sistemi yok neyse ki. Allah. Orada fena sıyrılmadım. Bu arada ben daha önce burada yarışırken hard'la başlamıştım. Hard soft'la yarış biter mi diye bir denemiştim. Bakın şu an mesela dışarı itiyorlar. Ama yine güzel yırttım oradan. İşte burada dışarı çıkmak şimdi hız kaybetmek dışında lastikleri götürmesi çok kötü bu dışarı taşmaların. Perez yalnız böyle yaparsak olmaz. Bak. Helmut dedeme söylerim. Aman bu virajı aldık. Ben de buraya içeriden gireyim madem. Ben de seni biraz zorlayayım. Dur yol ver. Ya biz takım arkadaşıyız, böyle olmaz. Takım arkadaşı falan dinlemiyor arkadaşlar. Yapay zeka. Hop aradan da kim gel. Şimdi aslında şu an bu arada dinamik kamerada mıyız? Statik. Statik kameraya geçtim. Bir de dinamik kamera var. O biraz daha böyle hafif. Allah. Kamerayla oynarken lastikleri mahvettik. Bu arada tur başına lastik ne kadar iyi ona da bakmadım. Keşke ona bir dikkatli baksaydım da pit stop stratejisini ona göre düzenlemem yapmam gerekirdi. Arka grup yalnız bir anda hızlandı ve ben orada virajı alamayınca grup halinde geçtiler beni.
Aslında fena başlamamıştım ya. Birazcık böyle dışarı doğru yolunu bitireceksiniz, geçeceksiniz. Rakibi hemen dışarı atacaksınız. 5. sıraya kadar düştüm. Ben burada bir yarışıma son sıradan başlayıp 7. sırada bitirmiştim. Pit stop stratejisi sayesinde. Belki öyle bir avantaj yakalayabilirim. Burada da Alpine'le Ferrari'nin rekabeti bana yaradı diyecektim. Yine yaradı. Burayı çok hızlı alamıyorum ya. Burayı daha iyi alabilirim bence. Fena almadım bu sefer. Şimdi biri önüme kıracak kesin. Aynen. Güzel. İşte burada ben klavyeyle oynuyorum tabii. Bilmiyorum, klavye dışında gamepad'le de oynanabiliyordur ama burada fena bir tempo yakalamadım. Burayı full speed geçebiliyordum normalde de şu an geçemedim. Lastikle alakalı olabilir. Güzel güzel. Vallahi güzel dönüyorum şu anda. Önümde bir tek Stroll kaldı ya. Bir ara Ferrari'ler öndeydi. Enteresan bir sıralama oldu. Bir de pistte ilerlerken çok fazla bakamıyorsunuz minimap'e, hani kim piste giriyor kim girmiyor ama fena bir hız yakalamadım ya. En kolay da başlamadım değil mi? Şu an ben kendi performansıma şaşırdım. Bu arada 3 turu bitirdiğimde galiba %20 değil de %8 falan yiyor. Çok kötü bir hesap yaptım ya. 10-12 falan yiyor. 8 değil. Yalnız yakaladım. Neredeyse yakaladım. Hatta önümde biri olursa aslında iyi olur. Onu takip ederek ona göre pit stop yapabilirim. Yalnız birazcık böyle ideal dönmeyi bıraktığınız, ideal dönemediğiniz zaman hemen arkadan yetişiyorlar. Şuraya da güzel geçtik. Bu arada tuşlara öyle bir basıyorum ki klavyenin gıcırtısı geliyor olabilir. Ocon bayağı geldi. Arkasında Perez var. Yani bakmak istiyorum da bakamıyorum. Bu arada oyundaki eksiklerden biri bence. Yapımcı onu ekleyeceğini söylemiş ama sol üstte, daha doğrusu sol tarafta bu sıralamayı görüyorsunuz. Ama şeyi göremiyorsunuz. Farkları göremiyorsunuz. Keşke onda böyle zaman şeyi olsa orada. Çünkü hani önünüzdeki arkanızdakini görüyorsunuz ama biraz daha geridekiler neredeler? Onları da insan takip etmek, görmek istiyor. Bu arada yine sol üstte bir hava durumu var ama ben dinamik havayı, daha doğrusu yağmur şansını, yağmur olma ihtimalini kapattığım için orada herhangi bir değişim göremeyeceksiniz. Bu arada Stroll dışarı taşıyor. İşte bu tip hatalar yapıyor yapay zeka. Onu arttırabiliyorsunuz ama zaten yapıyor. Yani bir de ekstra arttırıp aslında biraz o yarış kazanma ihtimalini arttırmak için nasıl diyeyim, yapay zekayı azıcık buglandırmak gibi bir şey. O ihtimal ne kadar artıyor bilmiyorum ama bu arada 5. turum bitmek üzere. 35 kalsa 13 falan yiyor. Bir tur daha atabilir miyim dışarıda? Bence bir tur daha atabilirim.
Arkamdakiler eyvah böyle. Bu arada lastik zarar gördüğü zaman, şu an tabii ondan olmadı ama patinajda kalıyorsunuz. Bir de pist dışına böyle tamamen taşıp gazı köklediğinizde de aynı şey oluyor. Lastikleri bitirdim neredeyse. Arkada pite girenler var mı ya? Bu arada medium'la neredeyse 6 tur atılıyor. Yani medium değil de hard'a geçsem aslında tek pit stop'la bitirebilirim. Yani 6 turu yine bir dışarı taştık. Ben buradaki daha önceki yarışımda çünkü çift pit stop yapmıştım ve son sıradan başlayıp 7. bitirmiştim bu zorluk seviyesinde. Yani böyle yok, o da zorlanıyor tabii dışarıda. Şimdi kızmayayım. Arabam daha hızlı aslında da. Şurada ben içeriye geçeyim. Seni biraz... Oha. O ikimiz de pite giriyoruz. Şahane. Şimdi burada lastik seçimi yapıyoruz. Yağmur yağsaydı tabii intermediate ve wet de seçebilirdim ama seçmeyeceğim. 6 turu medium... Oh, herkes girdi. Müthiş. Şu an pite girmeyenler, evet yanlış görmüyorsam beyaz orta hamurlar, sert hamurlar var. Bir de çok dışarı taşmayalım çünkü bu lastikle yarışı bitireceğiz. Bu arada modlar arasında bu gerçek takım ve pilot isimleri modu var ama anladığım kadarıyla henüz böyle bir şey modu yapılamıyor. Gerçi normal tabii, hani 3 boyutlu olduğu için bir pist modu yapılamıyor. Bir oyun daha var böyle, Ultimate Racing 2D diye. Onun birincisini oynamıştım. Belki video da çekmişimdir. İkincisini yeni aldım. Onda mod desteği daha fazla. Çünkü pistler ve araçlar iki boyutlu olduğu için çok daha kolay mod yapılıyor. Orada İstanbul Park'a kadar, yani İstanbul Park dahil olmak üzere hemen hemen her pist yapılmış. Ona da bir video çekeceğim. Orada da yine aslında oyunun olayı iki boyutlu olduğu için çok rahat mod yapılması ve her araç stili var. Yani her araç sınıfı var. Ya DTM'inden tutun Formula 1'ine, kamyonuna, işte go-kart vesaire ne arasanız var. Orada iki tane Formula 1 modu yapılmış. İkisini de denedim. Bir tanesinde araçlar oyunun gerçek mevcut araçlarının boyutuna göre yapıldığı için aslında küçük pistte. Bir tanesinde çok detaylı hazırlanmış. Onda araçlar biraz büyük. Biliyorsunuz yıllar içinde araçlar büyüdü. O mod biraz daha gerçekteki boyutlara daha yakın olduğu için onu kurdum. Onunla bir video çekeceğim. Hatta İstanbul Park'ta yarışabilirim. Ama tabii onun görselliği bu kadar başarılı değil. İki boyutlu olduğu için bu kadar, nasıl diyeyim, çekici görünmüyor. Bir de buna mod yapmak daha zor. Ama dediğim gibi o araç modellerini gösterdim size, bayağı iyi yapılmış. Ben iki boyutlu bir görselini üç boyutlu bir biraz daldım.
Hazırlanması konusunda yetenekli olmadığım için bunları hep çok fazla beğenip takdir ediyorum. Belki de kolaydır. Mesela Assetto Corsa oynarken de kendim araca bir kaplama yapabilir miyim dedim ama zor geldi yani yapılışı. Çünkü onun iki boyutlu halini gördüğümde araca geçirilirken o kaplama nasıl olacak falan diye düşünürken dedim ben bunu yapamam. Belki onunla ilgili tool'lar vardı. Neyse, başka konulara çok girdim. Ben 9. turdayım. Lastiğin yetmemesi gibi bir sorun olmayacak diye düşünüyorum. Şu an 9'dayız. 7, 8, 9. 3. turumuzdayız. Bu lastik rahat rahat yeter. Ben burada niye çift pit stop yapmışım? Herhalde o update geldikten sonra bu pistte ilk defa yarıştığımda daha fazla pist dışına çıkıyordum. Şeyi de tutturamıyordum. Virajları hangi hızla döneceğimi. O yüzden muhtemelen sıkıntı yaşıyordum. Bir tek gerçekten zorluk seviyesini acaba en kolaya mı aldım diye bir şüphe etmeye başladım. Bu kadar rahat etmem de her yeni pistte aslında alıştıktan sonra performansınız artıyor. Oyunun ilk pisti Avustralya'ydı. Orada yarışa yarışa orayı biraz çözmüştüm. Sonra mesela Brezilya... Eyvah. Sonra Brezilya'da yarıştığımda bayağı kötü performans göstermiştim. Brezilya'da biraz zor. Şu yaptığım hatayla aslında biraz arkamda kim var? Hala Stroll var, Alonso var. Perez, Leclerc, Russell, Hamilton, Ocon. Güzel, bu sefer bir süre bakabildim yandaki şeye. Yalnız ara biraz kapandı. Azıcık konsantre olalım. Bir de şurayı niye full speed dönemiyorum çözemedim. Tabii lastiğin aşınması da buna etki ediyor olabilir de. Acaba Verstappen ya da Red Bull seçmemiş miydim diye düşünüyorum. Hani zaten yarışı kazanamam zorluk seviyesini arttırınca, bari bir takımla bir şey denemiş olayım diye belki. Yine biraz dışarı taştık. %3 turumuz kaldı. %60 lastik. Yani %20 yiyecek halim yok. Bu arada tabii %0'a gelmeden o performans düşüyor yani. Herhangi bir yarış oyununda olduğu gibi sıfıra kadar gitmiyorsunuz yani lastiği yok etmek için. Daha öncesinde performans kaybı oluyor. Şimdi tek bir pistte yarıştığım için tabii çok farklı bir şeyiniz göremediniz ama daha doğrusu pist kalitesini belki değerlendirmek için tek bir pist yeterli olmayabilir ama bence gayet iyi yapılmış. Gerçekteki pistin birebir aynısı. Yapay zeka çift pit stop yaparsa bu arada galibiyetim çok daha rahat olacak. Şu zamanları göremiyoruz dediğim gibi ama yarış sonunda en azından gösteriyor. Bu arada yarış sonu yaklaşırken oyundaki sevmediğim tek detayı söyleyeceğim. Podyumda bir müzik koymuş. Yani müzik de denmez ona da bir ne denir ona? Efekt koymuş. İnanılmaz ya. Onu niye değiştirmiyor bilmiyorum yapımcı. Aslında yazayım özelden. Belki hani dikkate alır. Ya da kapatılabilir ya da dosyasını da bulamadım. Hani sileyim. Feci bir şey efekti var. Podyum. Burayı çok iyi geçemedim bir türlü ya.
Bir yandan da pit stop yapan var mı? Hani bir daha pit stop'a giren var mı diye bakıyorum ama yok gibi. Herkes tek pit stop'la devam ediyor. Burada biraz kötü aldık virajı ama olsun ya. Yarışı kazanacağız. Onda bir sıkıntı yok. Medium'lar %12-13 gibi yiyor gibi hesaplamıştım. Son turumda bu lastiğe de bakacağım. Bu sefer daha iyi döndüm gibi burayı. Bir sonrakinde bu sefer yaktık. Yok, çok rahat. Bayağı bir dışarı çıkarsanız çok yavaşlıyorsunuz. O bahsettiğim diğer oyunda, ona da video çekeceğim. Ultimate Racing 2D 2. Orada pist dışına çıktığın zaman çok daha fazla yavaşlıyorsunuz. Bir de orada da çok fazla kaos oluyor. Şurayı biraz daha hızlı, yani gazı çok erken bırakıyorum. O virajı çok içeriden giriyorum. 39 da girdik. %39 da girdim galiba. Yarışı kazanırken son turda da şeyi öğrenmiş olacağız. Lastik ömründen ne kadar gidiyor? Hard'ı ne kadar yiyor pist? Böyle devam edelim. Belki bir pist daha bir kısa yarış açarım. Hani görün diye. Çünkü bu yarış neredeyse 13 dakika falan sürüyor. Yine içeriden aldık. Bir tık fazla yiyor olacağım tabii lastikleri ama olsun. Çok rahat bir galibiyet oldu. Demek ki bu zorluk seviyesi benim için ideal. Biraz daha gelişirsem bir üstü alabilirim. Ki sıralamalarda hani lastiği bitirdik biraz artık neredeyse ama %10 falan mı yedik? Yarışı kazandık. Şimdi çok kötü bir efekt gelecek. Hazır olun. 2 saniye önde kapamışım bu arada. 54.3 en hızlı tura atmışım. Bence buna gerek yoktu. Bir de sıralama çok hızlı geçiyor tabii. O yüzden de şeyi göremiyorsunuz. Bir tane daha yarış yapayım. Bakalım medium değil de bu sefer short olsun. Bu arada sprint var ama sprint de şu an seçilemiyor. Hatta yağmur seçelim bu sefer. Zorlu da beginner yapalım. Ortalık karışmasın. Ya da şampiyon yapalım da ne yapıyorlar görün. Tamam diyelim. Belçika, Brezilya, Kanada, İtalya. İtalya olabilir aslında. Biraz kolay olur. Yine Verstappen'i seçmeyelim. Zaten ya da bir Verstappen'i seçelim. Hani aradaki farkı göstereyim size. En azından benim performansım... Aa, bu arada sıralamada yağmur yok. Yağmuru seçtim diye düşünüyorum. Biraz dışarı çıktık. Şimdi zaten burada ilk denememde süper bir... Tamam, çok kötü bir tur atıyorum ben. Yarışta biraz daha akıcı olduğunda o akışta hızlı tur atarsam oradan biraz anlayabiliriz belki.
Bu arada Monza'yı da gayet güzel yapmış. Spa da bayağı iyiydi ya. Ben Spa tabii en son pist. Burası da bayağı kısaymış ya. Orada 50 küsürlerde dönüyorduk. Ya 30, hadi 30 da döndüm. Hata yapmadım. 30 da döndüm diyelim. Yapay zeka 29.3. 30 da yapamazdım ya. O kadar da değil. Yalnız korktuğum kadar da fark olmadı biliyor musunuz? Şimdi yarışta anlarız. Yağmurlu diyor. Wet'i alalım. Bu arada short yapınca da 12 tur mu? Gerçi tabii pist çok kısa. Çok merak ediyorum burada ne olacak. Yağmurdaki şeyi de görmek istiyorum. Sprey az. Gerçektekinden daha az bir sprey efekti var gördüğünüz gibi. Yarışılabiliyor. Yağmurda yarış istiyorsanız bu oyunu oynayabilirsiniz. Ortalık karıştı arkada. İki tane Alfa Romeo, bir daha az. Ya muhtemelen yapay zeka çok çok ideal döndüğü için çok zor oluyordur. Bu arada evet. Ben çekileyim istiyorsanız siz bir şey yapın. Burada yapay zeka tabii en büyük farkı virajlarda oluşturuyor. Ara direkt açıldı ya. Yine de ideal turlar atabilirsem şeyi görebiliriz. Ben size yol vereceğim neredeyse. Öyle bir noktaya geldi iş. Yağmurun tabii virajlarda çok büyük farkı oluyor. Demin döndüğüm kadar rahat dönemiyorum. Frenlemede bir sıkıntı yok. Yani sonuçta bu simülasyon oyun değil. Hani öyle frende vesaire de bir sıkıntı yaşatmıyor size ama virajları dönerken o tutuş bayağı düşüyor. Şu an bir Alfa Romeo ve bir Haas'la sonunculuk mücadelesi veren Verstappen'i görüyorsunuz. Aslında önüm vur vur. Vur. Sen bir git şöyle, ben bir önüm açık gideyim de yağmurdaki performans farkını biraz görmüş oluruz. Bak mesela buralarda acayip dağılıyorum. Bir de ben wet seçtim ama onlar wet'le mi gidiyor ondan da emin değilim. Hobi olarak bir pite de gireyim istiyorsanız. Belki tutuşta bir fark olur. Belki wet'e gerek yoktu yani. Onlardaki yani öyle bir şey var ki şimdi küçük görüyorsunuz araçları ya, bazen algılamak çok zor oluyor. Ben şuradan Intermediate'a geçeyim. Hemen lastikleri değişelim. Hızlı bir pit stop. Gerçekten arabayı direkt duvara vurdum. Normalde birçok çok yanlış lastik sanırım bu. Şu an buzda gidiyor gibiyim. Birçok yarış oyununda pit stop'tan çıkış yolu da hani pit yolu bittikten sonra aracı size verir ya, bunu da çok çabuk veriyor. O yüzden biraz duvara çarptım. Hani ben ileri doğru basarken o kendi kendine gider diye düşünmüştüm. Çok iyi ya.
Eziyet gibi bir yarış oluyor. Gerçi biraz alıştım ya. Başta biraz sendelemiştim ama şu statik kameraya tekrar döneyim. Ne kadar fark var? Bu virajlar da acayip kayıyor ve gördüğünüz gibi hızlanmada da sorun yaşıyor. Farkı göstermek için yağmurda bir de slick lastik takayım. Bakayım ne olacak. Böyle bir çılgınlık çok denememiştim. Aslında bir yarışta denemişimdir ama hatırlamıyorum. Aradaki farkı iyice görün. Tabii oynarken alacağınız hissiyat farklı ama en azından izlerken de bence o farkı anlayabilirsiniz. Şu an drift ata ata gidiyorum. Birazdan çok daha... Evet. Bu lastiklerle hiç alınmıyor. Şimdi bir de soft takalım. Denemelerim devam ediyor. Bu arada onlar da pite girdi. 5 turda hemen lastikler değişti. Eyvahlar olsun. Müthiş. Siz geçin. Ben bir şey deniyordum da denemez olaydım. Hızlanamıyordu araç. Çok iyi. Dur pardon. Bir saniye. Tamam. Bir şey yok. Araçlarda hasar yok. Bir tek şeyi merak ediyorum. Acaba çarpmalarda araç hasarı olmadığı için acaba lastiğe mi hasar? Önlerinde durayım biraz. Vursunlar bana. Vursana bir. Yok. Herkesi kaçırdık. Tur farkını da yedik. Burada bindirdiler. Ben içeri bir daha gireceğim de oraya gitmem için bir tur falan zaman geçecek. En iyi turum 34'müş ama sayılmaz. Yani ideal bir tur atamadan zaten müthiş ya. Ben burada size lastiklerin farkını göstermeye çalıştım. Tekrar wet'e dönüyorum. Artık yarışın süresi de iyice uzamasın diye. Normalde 30-35 saniyede bitecek turu 1 dakikada bitirdim şu lastiklerle. Dünya varmış ya. Vallahi yolda duramıyorduk. Şu virajı alamıyorduk ya. Ben yine... Bu arada hissiyat öyle bir değişiyor ki iki lastik arasında. Bu sefer de viraja erken dönmeye başlıyorsunuz vesaire. Lastiğin etkisi gerçekten çok iyi ve dinamik hava açarsanız, ben ilkinde kuru, ikincisinde direkt yağmurlu açtım. Dinamik yarışlardaki yapmışlığım var. Dinamik havada çok daha eğlenceli oluyor. Yani orada hani yağmur sol üstte görüyorsunuz. 11'de galiba yağmur duruyormuş. Bu değişkenlik strateji konusunu da biraz daha değerli hale getiriyor oyunda. Bir de kariyer modu olursa işte o bir yıl içinde bitmesi planlanan çok iyi olacak. Kaç pist var demiştim hatırlamıyorum. 7 miydi neydi? Ne bileyim, ona bir 16 yapsa. Üstüne bir de kariyer modu. Hani bilmiyorum araç geliştirme vesaire gibi şeyler de ekler mi ama hani onu yapmasa bile bir tane pilotu seçip normal bir sezon oynasanız bile, gerçi Championship var onun için. Bayağı eğlenebiliriz diye düşünüyorum. Şu virajı da ilk defa düzgün geçtim bu yarışta. Neredeyse en iyi turumu atıyordum yani.
Güzel. Sadece 4 tur kaldı bu eziyetin sona ermesine. Biraz daha erken dönmem lazım. Mesela viraja girdikten sonra biraz geç bir tur daha mı yiyeceğim ben? Arkamdakine bakarken yoldan çıktım. Evet, Sainz birinci, Perez ikinci. Onlar bayağı içeriden alıyor bu arada. 33, 34. Yine en iyi turumu attım. Ama muhtemelen yapay zeka buraları bence 32'de falan dönüyor olabilir. Şu an tempom fena değil ama bakın yani Sainz'la benzer bir tempo tutturdum. Yine yaklaşıyor ama oyunun en zor seviyesindeki yapay zeka biraz olsun ayak uydurabildiğim yerler diyecektim. Şimdi diyeceksiniz ki o kanatlar birbirine niye değmedi? Muhtemelen hitboxlar arabanın o kanatların uçlarında yok. Yani tam oralar temas edebiliyor. O nasıl bir yavaşlama ya? Bu arada bestimi 33'e kadar çektim. Bir saniye daha hızlandım. Yalnız Sainz'a bir şey oldu bu sefer de. Acaba lastik sıkıntısı mı yaşadı bilmiyorum ama. Bu arada yağmur şu an yok görünüyor. Hani yağmurun etkisi mi azaldı? Ya bir anda ben hızlanmaya başladım. Yani birazcık adam gibi kullansaydım şu ana kadar belki de birazcık yetişebilirdim yani. Son tura giriyorum. Birden yavaşladı şurada çünkü. Ya da Ferrari klasik bir sorun olmuştur araçta, ne bileyim. Öyle şeyler yok. Araç hasar almıyor, yarış dışı kalmıyor, motor problemi vesaire yok. Bilmiyorum, belki onları da ekler. Aslında Steam sayfasında hani tam sürümde ne olacak gibi bilgiler kısmında bununla ilgili bir not vardır belki. Çok da iyi bir tur atıyordum ya. Şurada hata yapmasaydım derecemi biraz daha geliştirebilirdim. Yine de turumu 33'ün altına çekebilirim gibi geliyor. Çektim. 33'ün altına çektim ama sonuncu olduk. 31, yani tam 32 gibi bir derece var. 31.755, 1.2 saniye gibi bir fark var. Fena değil. Fena değil. Ama en kolay ve en zor şartlarda nasıl yarışılıyor bunu göstermiş oldum. Bu arada oyunda Drive modda iki tane seçenek var. Onu demin göstermedim. Retro var. Frene gerek yok diyor. Sadece hızı kontrol ettiğimiz klavyeciler için bunu tabii ki önermişler. Bir de Precision. Şu an oynadığım aslında. Burada hızı da yine kontrol ediyorsunuz. Böyle seçenekler var. Göstermediğim bir şey sadece Championship modu var. Ama onun dışında Quick Race'te pistleri göstermiş oldum. Ayarları göstermiş oldum. Böyle farklı şartlarda yarışlar yapabilirsiniz. Championship'te de muhtemelen yine yarış sürelerini vesaireyi seçip burada belli sayıda yarış ekliyordunuz diye hatırlıyorum. Birkaç yarış ekliyordunuz. Hatta geçebiliyor muyuz? 2, 3, 4, Direkt geçebiliyor muyuz? Geçebiliyormuşuz. 4 tane yarış yapmamız yetiyor. Çünkü burada bir sınır vardı. Bu arada gezerken bir şey gördüm. Bu Brezilya'nın klasik versiyonu varmış. Şöyle oyunda açılabilir şeyler var. Onu göstermeyi unuttum. Burada işte kamera tricks, tiny time ve turbo charge gibi seçenekler var. Onun dışında sürücü hedefleri var. İşte Perez'le birinci ol, Leclerc'le birinci ol. İşte sezon açıyorsunuz Championship'te şampiyon oluyorsunuz vesaire gibi ya da Sargeant'la 10. ol gibi. Bunları yapınca da bunların tiny versiyonları açılıyormuş. Hiçbirini açmadığım için bilmiyorum tabii. Onun dışında Brezilya, İtalya ve RRC pistlerinde yine uzun yarışı kazan gibi seçenekler var. Bu hedefleri yaparak bu ekstraları da açabiliyorsunuz diyorum. Oyun Steam'de satışta, fiyatı 135 lira olabilir yanlış hatırlamıyorsam. Bir indirim kovalayıp alabilirsiniz. Ya da işte oyunun tam sürümünün çıkmasını bekleyip hani içeriğin tamamı neymiş onu görüp satın alabilirsiniz. Mutlaka oynamak istiyorsanız indireceksiniz. O modu da indirin. O da bir keyif katacaktır diyorum. Açıklama kısmına linki bırakıyorum ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir videosunda görüşürüz.